Kıymetli değerli arkadaşlarım, bugün sizlere almış olduğum av tüfeğim hakkında bilgi vereceğim. Tek kırma bir tüfek aldım. Şu şekilde. Markası Yıldız. Neden bu av tüfeğini aldım? Özellikleri nedir? Nasıl alınır? Bununla alakalı sizlere bilgiler vereceğim. Öncelikle av tüfeği almak için neler yapmak gerekiyor? Onunla alakalı hemen kısa öz bir bilgi vereyim. Çünkü arkadaşlar muallakta kalıyor. Ben de araştırırken tabii ki de gerekli yerler bilgileri veriyor ama onu da kısacası hemen değinelim. Arkadaşlar, ateşli bir silah almak istediğinizde öncelikle yapmanız gereken şey bulunduğunuz ile bağlı sağlık kuruluşlarından sağlık raporu almanız. Aile hekiminizden veyahut bulunmuş olduğunuz devlet hastanesinden gidip oraya ateşli silah alacağınızı beyan edip size sağlık raporu düzenliyorlar. Sizi tetkik ediyorlar ve bunun sonucunda sağlığınız yerinizde ise size sağlık raporu veriyorlar. Sağlık raporundan sonra gidiyorsunuz vergi dairesinde almış olduğunuz silaha ait olan vergiyi yatırıyorsunuz. Yivsiz tüfeklerde 5 yıllık geçerli olan fiyat 1250 TL. Bunu yatırdıktan sonra 600 TL'de Ziraat Bankası'na gidiyorsunuz ve kart ücreti yatırıyorsunuz. Daha sonrasında bir adet biyometrik fotoğraf, bunları bir dosya içerisine yerleştirerek emniyete bulunduğunuz veya ilçelerdeyseniz jandarma birimlerine başvuruda bulunuyorsunuz. Bundan sonrasındaki süreç içerisinde onlar kontrol ediyorlar evrakları, eksik gedik olup olmadığına bakıyorlar. Daha sonrasında size bir mesaj yolluyorlar. Telefonunuza bir mesaj geliyor. Bu mesaj dahilinde istediğiniz yerden silahınızı temin edebiliyorsunuz. Silah alma süreci arkadaşlar bu şekilde. Öncelikle onu belirtmiş olayım. Şimdi ben neden tek kırma bir tüfek aldım? Buna gelelim. Biliyorsunuz takip eden arkadaşlarım var. Doğada geziyorum. Mantar ve değişik bitkiler. Doğa yürüyüşlerini seviyorum açıkçası. Bunun mukabilinde yanımda bir tane kendimi korumak amaçlı tüfek alma kararı verdim. Araştırmalarımdan kaynaklı baktım ki tüfekler çok çeşitli ve modellere sahip. Fakat benim ihtiyacım olan şey portatif, kullanılabilir, hafif ağırlıkta. Bu şekilde bir tüfek araştırması içerisine girdim. Bunun sonucunda da tek kırma Yıldız marka bu tüfeği satın aldım. Şimdi buna benzer çok tüfekler var. Çok tüfek markaları var. Fakat piyasada en hafif olan tüfek şu an bu herhalde. Çünkü diğer markalara da baktım. Ortalama 2.5, 2500 gram yani 2,5 kiloya tekabül eden ağırlıkta olan silahlar var. Fakat benim tüfeğimin ağırlığı 1450 gram civarında. Normal şartlarda ben iyi bir tüfek markası almak istiyordum.
Tabi Yıldız da iyiymiş. Araştırmalarıma dayanaraktan Yıldız'ın da iyi bir marka olduğunu tescil etti. Yani öğrendim. Şimdi Hulu alacaktım normal şartlarda. Hulu'nun buna benzer bir tüfeği var. Fakat ağırlığı geldiğinde tartıya koyduğumuzda Hulu'nun 2.450 gram bir ağırlığı çıktı. Bu tüfeğin ise 1450, hemen hemen aralarında 1 kilo yakın bir fark var. Şimdi ben kısa, portatif, taşınabilir tüfek aradığım için bu marka bana açıkçası benim için daha uygun olacağını düşünerekten bunu aldım. Şimdi biraz tüfek hakkında bilgi vereyim. Şimdi şu tüfeğimizin dipçik kısmı. Tabii ben buraya fişeklik taktım. Güzel bir ceviz. Burada ceviz bir dipçiğimiz var. Şurada kırma kolumuz var, mandalımız var. Bunu çektiğimiz zaman tüfeğimiz şu şekilde açılıyor. Bakın tetiğin altına güzel. Şimdi diğer tüfeklerde baktığımda şuradan pat diye düşüyor. Ama bunda şöyle hafiften yavaşça, tabii tüfekten kaynaklı daha yeni olduğu için de olabilir. Yavaşça bir düşüş var. Buradan elinizi sakatlayacak bir durum söz konusu değil. Şimdi arkadaşlar bu tüfekte namlusu slug namluymuş. Bu slug namlularda tek kurşunlarda iyi attığını söylüyorlar. Şurası rengi açıkçası çok güzel. Böyle pirinç alaşımlı gibi çelikmiş anladığım kadarıyla. Gayet güzel. Yıldız Sanayi'nin ismi yazıyor burada. Yıldız Silah Sanayi yazıyor. Üzerinde de ördek resimleri var. Çok güzel işlemeli, ele oturan, küçük, hafif, portatif bir tüfek. Arkadaşlar dipçiğimizden bahsettik. Tutuşundan birazcık bahsedeyim. Tutuş falan gayet hızlı bir şekilde ele geliyor. Kontrol etmesi çok güzel, kolay. Şimdi arkadaşlar bu silah 12 kalibre. Bunların 20'si 20 kalibre ve 36 kalibre olan modelleri mevcut. Şimdi 36 kalibrelerin mermileri biraz daha küçük. 20 kalibre biraz daha ortası. 12 kalibre ise en güçlü olan fişek versiyonuymuş. Şimdi ben normal şartlarda 36 kalibre alacaktım. 36 kalibrede de çok güzel tüfekler var. Fakat dedim ki bazen belki ava falan gideriz. Ondan mütevellit 12 kalibreyi tercih ettim. Avcı arkadaşların kullandıkları tüfekler genelde 12 kalibreymiş. Şimdi bu tüfekte 12 kalibre tüfek çok küçük. Yani bakın neredeyse omzumdan koluma kadar bir tüfek. Ondan mütevellit tepme oranı yüksek diye düşündüğüm bir tüfek. Buna bağlı olarak şu arka kısmına bir dipçik pet aldım. Bu basınçla beraber omzuna biraz daha yükü azaltacağını düşünüyorum. Güzel bir dipçik pet. Şu şekilde göstereyim. Atış yapmadım ama muhakkak ki faydası olacağını düşünüyorum. Buraya bir fişeklik aldım. 5 adet. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Ayrıca güzel bir yumuşak çene koruması var. Şu şekilde aldığım zaman çeneme, gözüme rahat bir şekilde hassasiyeti biraz daha İyi hissettiriyor. Şimdi arkadaşlar uzun tüfeklerde, uzun namlulu büyük tüfekler tabii ki de her zaman atış için biraz daha avantajlı. Fakat kullanması bir tık daha zor. Neden diye sorarsınız. Şimdi namlunun uzunluğu büyüdükçe buna bağlı olarak ağırlık oranı da artıyor. Hedefe odaklandığınızda köyde bizim tek kırma tüfeklerimiz var. Onlarla ben birkaç kez atış yapmıştım. Fakat şunu gördüm. Silahı elime aldığımda silah ağırlığını kontrol edemezsem namluyu arkadaşlar oynatıyorsunuz yani. Oynuyor. Yani aşağı yukarı sallanıyor. Fakat kısa bir namlu olursa kontrol edeceğimi daha iyi düşündüğüm için bunu tercih ettim. Tabii ki de tercih meselesi. Uzun namlular daha iyi atış yapabilir. Fakat bunun da iyi atış yapacağını düşünüyorum. Sonuçta 12 kalibre atan bir tüfek. Arkadaşlar küçük durduğuna bakmayın. Denk gelirse yani büyük bir hayvanı, yani domuz veya farklı türde bir hayvanı denk getirdiğimiz takdirde öldürebilecek düzeyde bir tüfek. Güçlü bir tüfek yani. Şimdi şöyle bir kıralım tüfeğimizi. Kırdıktan sonra bakın. Çok küçük. Yani şöyle içine koy. Hop. Çıkart. Arabanın arkasına koy veya çantana koy. Bu şekilde kullanabileceğiniz bir tüfek. Şimdi arkadaşlar tüfek her kırdığımızda veya atış pozisyonuna geçtiğimizde görüyorsunuz. Tetik hazır pozisyon. Yani içeride horoz kurulmuş oluyor. Gizli bir horoz var. Şimdi buradaki kırdığımızda kaldırırken şu mandalı itekliyor ve horozu içeride kuruyor. Şurada da bir emniyet mandalımız var. Geriye çektiğim zaman tetik şu an güvenli pozisyonda. Bunu ileriye ittirdiğimiz zaman atışa hazır. Atışımı gerçekleştiriyorum. Burada dikkat etmeniz gereken önemli bir hususa değineceğim. Bu tüfeği kırdığınızda bakın şimdi kırdım. Kırdım. Bakın. Sonra bu zaten atış pozisyonu hemen alıyor. Kırdığımız andan itibaren alıyor. Bakın. Kaldırdım. Tekrar atış pozisyonunda. Buradayken, bu pozisyondayken lütfen tetiği bırakmayın. Bıraktığınızda ne olacak? Zannedeceksiniz ki kırdığımızda tüfek boşta olacak diye düşünecek arkadaşlar. Fakat öyle olmuyor. Tüfeği her kurduğumda tüfek atışı hazır oluyor arkadaşlar. Bu da bir güvenlik önlemi teşkil ediyor. Bundan mütevellit yukarıda bulunan emniyet mandalını kapalı konumda tutup mermimiz içerisindeyse burayı kapalı tutacağız ki Allah muhafaza bir kazaya sebebiyet vermememiz adına bu konuya değinmek istedim. Diğer tüfek satan arkadaşlar da buna değinmişler. Bu önemli bir husus. Şimdi dipçiğimizin şu kenarlarında boşluklar yok. Çok güzel. Ceviz işlemesi çok iyi. Yani Hoş bir tüfek arkadaşlar. Yani hoşuma gitti. Şimdi diğer şöyle söylüyor arkadaşlar. Neden çifte almadın? Neden poze almadın? Veya neden otomatik almadın? Bu konularda biraz değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben sürekli av yapacak birisi değilim. Her hafta bir av merakım yok. Veya bir farklı amaç için kullanmayacağım. Şimdi bu tarz tüfeklerin otomatik, çifte, işte pompalı vesaire birçok artık tüfek çeşidi var. Bundan kaynaklı onların biraz daha bakımları, taşıması benim gözümde külfetli. Külfetli derken yani bir maddisel olarak değil de arkadaşlar büyük bir tüfek, yani onun onarımı, bakması, kullanması falan birazcık meşakkatli. Benim nezdimde meşakkatli. Tabii ki bu insanlar, bazı arkadaşlar seviyor, yapıyor, hoşuna gidiyor. Fakat ben biraz daha geleneksel, tek kırma, bakımı kolay, taşıması hafif, hoş bir tüfek tercih ettim. Yani bu sebeplerden kaynaklı tek kırmayı tercih ettim. Şimdi arkadaşlar diyor bunu ava gidemezsin. Hani av yapacaksan biraz yapman zor olur. Ya tabii ki de öyle bir av merakım yok. Fakat ava gittiğim zaman ise bu tüfek bana yeterli olacak. Şöyle tek atışım var. Tek atışta avımı vurdum, vurdum, vuramadım. Yani artık hayvanın canı kurtulmuş olur. Yani orada bir alternatif ikinci seçeneği sunmuyorum açıkçası. Bu da birazcık geleneksel avcılık olarak benim hoşuma giden bir durum. Bundan mütevellit. Vurabilen tek de vurur arkadaşlar. Yoksa arka arkaya hayvanın arkasından 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane onu affedersin böyle hani gebertesiye kadar atıyorlar. Benim tarzım bu değil. Avla karşı karşıya geldim. Tek kurşunum var. Ya Bismillah dedim, attım. Vurabildiysem vurdum, vuramadıysam nasip der, yoluma devam ederim. Bu yüzden tek kırmayı da tercih etmiş bulunuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tüfek kısa namlu, hafif, tek kırma, sağlam bir tepmesi olduğunu düşünüyorum. Daha atış gerçekleştirmedim fakat tek kırmalardan tecrübe edindiğime göre güzel tepmesi var. Şimdi bu tepme olayına birazcık değinelim. Şimdi mermi yatağını yerleştirdiğim zaman namluya mermiyi yerleştirdik. Bakın burada kovan içeride kalıyor. Diğer otomatik pompalı veya vesaire diğer tüfeklerde mermiyi atıştan sonra belirli bir güçle yayı gerektirerek mermi kovanını dışarı atıyor. Fakat bu tüfeklerde böyle bir şey söz konusu değil. Yani burada değineceğim şey hava kaçağı yok. Yani barut ateşlendiği andan itibaren horoz tetiğe bastığında, horoz mermiye değdiğinde, vuruşu gerçekleştirdiğinde, barut patladığında merminin barutun kaçak gaz kaçağı yapılabileceği bir şey yok. Buradan itibaren mermi çıkıp gidiyor. Ama diğer tüfeklerde zannettiğim kadarıyla eski tip modellerde birazcık barutun gücünü geriye boş kovana atmak için kullandığını biliyorum. Fakat bu tarz tüfeklerde öyle bir şey söz konusu değil. Barutun gücü neyse merminin gitme gücü de o kadar. Yani bu tüfekle iyi metraj bir atış yapılacağını düşünüyorum. Öyle olduğunda söyleyenler var. Yani hedefe odaklandığınız takdirde kaçırma şansınız bu tüfeklerde yok denilecek kadar az. Çünkü pompalı tüfeklerde veya otomatik tüfeklerde sapma oranlarının biraz daha fazla olduğunu duydum. Çok profesyonel bir atıcı değilim.
Fakat bu tüfek benim klasik olması, geleneksel olması, tek kırım olması, taşınabilir olması beni gayet memnun etti. Şu görmüş olduğunuz ped de yumuşak, çok güzel. Şu arkasına da bir ekstra dipçik pedi aldım. Şurada delikleri var. Bakın bu birazcık atış esnasında beni omzumu daha da rahatlatacağını düşünüyorum. Gez göz arpacığı gayet güzel. Baktığım zaman hedefe iyi odaklanabiliyorum. Çektim. Güvenli pozisyondan çıkarttım. Hop, atışımı gerçekleştirdim. Yani arkadaşlar tavsiye ederim. Düşünen arkadaşlar varsa, silah merak olan arkadaşlar varsa bu tüfek gerçekten biçilmiş bir kaftan. Bence her avcının bir tek kırması vardır, gerçek avcıların. Ondan mütevellit böyle bir tüfek alabilirsiniz. Şöyle bir kutu da geldi. Kutusundan da birazcık bahsedeyim. Şu şekilde bir kutu da geldi. Bunun içerisinde kullanma kılavuzu var. Bana aldığım firma MK Albayi. Buradan onlara da teşekkür ederim. Gayet ilgili ve alakalılar. Bir adet hediye bana temizleme çubuğu ve harbisini yolladılar. İçerisinde bir adet de spreyimiz var. Şu şekilde. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Tabii ki atışlar yapacağım. Atışlarla alakalı videolar da çekeceğim. Beni takipte kalın. Videolarımı beğenin, abone olun, destek verin. İnşallah güzel videolar çekeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. İçinden de bir tane kullanma kılavuzu çıktı. İsteyen arkadaşlar olursa bir tane de benim kendime ait olan Zoraki 917 tabancam var. Kuru sıkı bir tabanca. Bununla alakalı da sizlere bilgi, detaylı bilgi verebilirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.